Arkadaşlar mesela Mortis arkadaşlar, korkunç Mortis şey oynayacağız. Onun sesini kısayım biraz. Tamam, şimdi arkadaşlar korkunç Mortis şeyini izleyeceğiz. Burada arkadaşlar çok güzel animasyon abi. Ben animasyonu beğendim. Siz de beğenmişsinizdir umarım. Mortis var. Orada siyah şey var. Uf abi çok güzel, efsane lan. Rico'ya bakalım. Rico da güzel. Var orada B B de B B gözleri çok efsane olmuş. Emzinki efsane abi. E, Dynamike var. Dynamike'ı öldürecek şimdi Mortis. Öldürdü. Shelly var orada. Shelly ne yapacak? Shelly öldürür bence. Mortis öldürdü. Barley abi, Barley. Oğlum niye kaçmadınız ya? Çok güzel bir animasyondu arkadaşlar. Hoşuma gitti. Biraz daha arkadaşlar güzel bir animasyon bu. Bu seferki arkadaşlar aynı arkadaşlar ama arkadaşlar kanal ismi arkadaşlar Oynak Stars. Kanalı buldum arkadaşlar. Şimdi Mortis burada ağlıyor. Aynı sandım arkadaşlar. Ben aynısını izlemeye çok, çok hoşuma gitti. Şu an buradan bunu görüyoruz. Bildirim geldi lan. Neyse boş verim. Ses kısacağım çünkü çok ses geliyor. O yüzden tamam. Ses abi çok güzel bir animasyon ya. Hoşuma gitti animasyon. Neyse bugün güzel bir animasyondu. Efsane animasyon abi bu arada. Mortis Reis çok güzel. Efso, efso abi. Arkadaşlar.